Bolu'daki sığınmacıların kalanları ki dörtte üçü gitti. Gitmelerini çok teşvik ettik, istedik. Geri kalan dörtte birinde yüzde doksanı Iraklı. Şu anda Irak'ta savaş mı var? Keyfi olarak buradalar. O yüzden keyfi olarak kimse başka bir ülkede kendini bu kadar misafir ettirmez. Evin varken gidip başkasının evine çökmeye benziyor bu. Filistin'deki olay farklı. Şimdi olay nasıl başladı onu da ayırmak lazım birbirinden. Hamas terör örgütü. Bu kesin. Hamas terör örgütü İsrail'e bir baskın yaptı. Niye bu tarihte yaptı? Niye o tarihi seçti? Bunların hepsi ayrı konular. Ama İsrail zaten Siyonist bir devlet, terörist bir devlet. Şimdi orada terör örgütü Hamas'la terör örgütü İsrail devleti çarpışmıyor. Önce e, gitti, hani tahrik etmek için komşunun camına taş atar ya, bir terör örgütü Hamas gitti. İsrail'in camına taş attı. İsrail de bunu fırsat bilip e, bütün Filistin halkını, ki orada e, iki milyon kişi zaten Hamaslı falan değil. Onun içinde yaşayan kadınlar, çocuklar var. Bunları zorla dünyanın gözü önünde öldürüyor. İnsanlık suçu işliyor. Dolayısıyla bunu da e, bizim hükümetimiz, hani boynunda Yahudi Üstün Cesaret Madalyası olan Sayın Cumhurbaşkanı, bir ara Kudüs bizim ilk kıblemiz, işte Gazze'ye gidip Cuma'ya gideceğim diyen Cumhurbaşkanımız ve hükümet sessiz tarafları itidale da- davet etmekle meşgul sadece. Ee, ama e, gelelim sığınmacı konusunda. Zaten e, bu hareket başladığından bu yana Türkiye'ye ne kadar sığınmacı geldiğini kimse takip etmez oldu. Gündemden düştü. Biz zaten İsrail'den mal falan almıyoruz. Ama şunu bilmek lazım. Dünya ticaretinin, özellikle gıda ticaretinin önemli bir kısmını İsrailli iş adamları yönetiyor. Siyonizm yönetiyor. Bunu herkes bilir dünyada. Burada asıl protesto edilmesi gereken sadece İsrail terör devleti değil. Asıl büyük terör devleti olan Amerika Birleşik Devletleri, emperyal güç olan. Sen orada gemilerini gönderiyorsun. Nereye gönderiyorsun kardeşim? Filistin'le, Filistin'le Türkiye arasındaki mesafe oldukça uzak. Buradaki ana mesele İsrail'in saldırılarını durdurmasını sağlamak. Burada İsrail'i şımartmaya gerek yok. Bolu'da protesto eylemi yapınca İsrail'in bu saldırıları durduracağına inansam hemen böyle bir çağrıda bulunurum. yirmi dokuz Ekim'de büyük bir fener alayı düzenleyeceğiz. Bu aynı zamanda İsrail'i telim mitingine de dönüşecek. Hem İsrail'i hem Amerika'yı. Hem Siyonizmi hem emperyalizmi telim.